Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Az önce 3391 kilometre filmini izledim ve duygusallaştığımdan dolayı biraz ağladım. Hani belli oluyorsa kusura bakmayın diye. Ben bir tane ev tuttum. Evi çok sevdim. Ama beni gel git yaptığımdan dolayı ve böyle çok masrafa soktuğunu falan düşündüm. Çünkü hep yemek söylüyorum, gel git yapıyorum sürekli, hani minibüsten minibüse ve sürekli de ulaşım yok. Hani bir tane otobüs, bir tane de minibüs, yani iki tane minibüs gidiyor. Bir tanesinde biraz yürümen gerekiyor, diğeri de tam önünden geçiyor. Bir tane de otobüs gidiyor, bir tanesinde biraz yürümen gerekiyor. Neyse, evi beğenmiştim. Hani lüks gözüküyordu. Sevmiştim. Hani yayınlar açarım, içerik üretirim falan diye tutmuştum arkadaşlar. Ama vazgeçtim. Yani şöyle, hani içerik üretirim, yayın açarım, video çekerim, daha güzel olur, profesyonel olur, arka planım güzel gözükür falan diye. Çünkü şu anki evimiz eski arkadaşlar. Mahallemde. Yani ilk hiç size evimi göstermedim ama şu an göstermek istiyorum. Çünkü biraz düzenledim. Daha böyle eşyalar falan ayırt edilmesi gerekiyor. Şu an oturma odasını düzenledim arkadaşlar. Hala biraz dağınık. Yani her yerden bir çamaşırım bir şeyim çıkıyor. Ama olsun. Şu an size onu göstereceğim. Yani şu anki evimiz arkadaşlar. Ve bunu size göstereceğim. Ama mesela o evden çıkıp, yani tuttuğum evden çıkıp ona hani harcayacağım parayı yeni ev almak için veya şu anki evimizi düzenlemek için harcayabilirim. Ve sürekli gel git yapıp da strese girdim arkadaşlar. Gel git yapmaktan işte çok para harcadım. Hani yayını açtım, evet, yeni içerikler ürettim. Hatta o evime taşındığımda 10.000 takipçiye ulaştım. Ama olsun yani. Neyse, ev sahibiyle de konuştum zaten. Hani erken çıkabilirim. O yüzden sıkıntı çıkmamasına çok sevindim arkadaşlar. Yani bu evi düzenlerim. Ya bu eve az öz eşya alırım. Yani şu an çok kalabalık arkadaşlar. Bir sürü her yerden eşya çıkıyor. Yani şu an size pisliğimi göstermeli miyim bilmiyorum. Ama göstermek istiyorum ama çok korkuyorum. Dağınık bir insanım arkadaşlar. Şimdi çok laf edeceksiniz. Bilmiyorum. Ya şu an düzenli olan evimi göstereyim. Yani o da şu an birazcık düzenli yani. <laughs> Ve diğer tarafta göstersem bu çok pasaklı, çok pis falan diyeceksiniz. Ama pis değil. Biraz eşyaları ayırt etmek istiyorum arkadaşlar. Ama her yerden bir çamaşır bir şey çıkıyor. Ve annem de çok dağınık. Ve eşyaları da kışın giyerim diye verdirtmiyor. Ve çok alışveriş yapıyoruz. Ve lütfen beni eleştirmeyin, kınamayın. Please, lütfen yani. Şu an oturma odasını göstereceğim. Yani şu an oturduğumuz full zamanımı geçirdiğim odayı.
Şurada arkadaşlar az önce işte dediğim gibi 3391 kilometre filmini izledim. Daha yeni temizlik yaptım. Burada paşam yatıyor. Yani her yerden bir terlik bir şey çıkıyor yani. Her neyse burada da böyle ilaçlardır işte bir şeyler, kremlerdir. Hani doktorun verdiği bir şeyler var yani. Hani böyle doktor kremdir, ilaçtır, vitamindir veriyor yani onlar var. Bu benim spor çantam. Bu çalış süpürgesi, ot süpürgesi ondan işte. Burada da annem yatıyor veya bazen ben burada yatıyorum. Bazen o burada yatıyor ama ben genelde burada yatıyorum. Burada da ya çok dağınım. Evet ben bunu hiç paylaşmamıştım. Mesela bir eşyamı götürüyorum arkadaşlar. Burada kalıyor ve gördüğünüz gibi bu da benim makyaj masamdaki kremimi getirmişim. Yani bunların hepsini ayırt etmem gerekiyor arkadaşlar. Bir ara böyle yardımcı tutmayı falan da düşündüm hani. Yani ayırt edilecek sadece. Pis değilim ben, tamam mı? Sonra burası böyle mesela. Burada yayın açıyorum. Hani bu televizyon. Yani bu şekilde gözüküyor oturma odası. Ya diğer odaları göstermek istemiyorum. Sadece eşyalar ayırt edecek. Her yerden çarşafı bir şey çıkıyor yani. Sonra burası da koridor. Of! Burası da benim böyle resim çizdiğim. İşte bazen resim defterimi alıyorum burada falan taşıyorum, çiziyorum. Yani resim çizmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Diğer odaları göstermeyeceğim. Yıkılıyor, tamam mı? Çok eşya var. Hani onlar ayırt edecek ama annem de ayırt etmiyor işte. Ben de ayırt edemiyorum. Hani çünkü bir şey çöpe atıyorum. Annem geri çıkartıyor. Birini vermek istiyorum. Annem ben giyerim diyor. Bundan dolayı. Burada da böyle eşyalarım var arkadaşlar. Okuma kitabım var. İşte İngilizce çalışıyorum. Mesela şu dolabın altında da İngilizce bir şeyler var. Veya resim işte alakalı bir şeyler var. Yani bu şekilde benim alanım. Sorry. <laughs> Dağınıklığımı size gösterdiğimden dolayı. Diğer odalarda nasıl anlatayım biliyor musunuz? Koli var. Kolinin üstü full çamaşır. Bir koli var, çamaşırın koli yani. Ve <clears throat> çamaşır çıkıyor her yerden. Yani biraz istifçilik olabilir ama ben bunların hepsini ayırt etmek istiyorum. Benim makyaj masam ya, çamaşırlarımın olduğu oda da bu şekilde. Yani hepsi ayırt edilecek, yıkanacak, verilecek, atacak. Hepsi ayırt edilecek yani bu şekilde. Ve bu şekilde size evimden çıkacağımı da hani haber vereyim istedim. Çünkü orada da biraz içerik çekmiştim hani ilk tuttuğum evimde. Ama benim amacım, şurada ışık daha güzel çünkü burada pencerelerden ışık geliyor. Çünkü benim amacım arkadaşlar bir tane ev almak, satın almak veya kiralasam bile hani o evi almak. Yani ben daha doğrusu ev almak istiyorum ve oraya bütün eşyalarımı götürüp oraya taşınmak istiyorum arkadaşlar. Ve umarım öyle çok beğendiğim mekan, yani konumu itibariyle çok sevdiğim, çok bol bol toplu taşıma geçen ve içi lüks olan, yeni olan bir ev bulabilirim inşallah arkadaşlar. Kendi hayallerime göre annemle yaşayabileceğim.
Böyle bütün eşyalarımı götürüp artık bütün içeriklerimi orada çekebilirim yani. Çünkü böyle çok zor oluyordu. Birkaç kıyafet götürüyordum. Bir battaniye götürüyordum işte beyaz koltuk üstü kirlenmesin diye sermek için. Yani bir kıyafet, bir battaniye, sürekli de işte Wi-Fi'li şey almıştım arkadaşlar, taşınabilen. Onu şarj aleti götür. Yani özel eşyamı da bırakmıyordum orada arkadaşlar. Laptoptur, kameradır, kaybolur falan, hani güvenemiyorum. Bundan dolayı da hani full böyle güvenli bir yerden yani ben İzmir'i çok seviyorum arkadaşlar ve İzmir'den ev almak istiyorum. Ama tabii benim memleketim de Denizli olduğundan dolayı Denizli'den alsam da iyi olabilir. Ama bilmiyorum ne yapacağım. Bu şekilde yani ilk tuttuğum evimden de bir ay olmadan bir ayda çıkacağım yani. Yani çok stres oldum ve annem de rahatsızlandı arkadaşlar bundan dolayı. Annemi de bırakamıyorum. Hani orada hiç kalamadım. Hep gözüm arkada kalıyor. Tam ben o evdeyim arkadaşlar. Yayın açıyorum, içerik üretiyorum, video çekiyorum. Annemin telefonundan beni hastanenin polisi mi, hastanenin doktoru mu ne aradı hani. Anneniz hastalandı, 42 dereceyle hastaneye geldi diye hemen oradan taksiye bindim gittim. Boşa masraf, boşa taksi parası verdim. Hani ben olmadan da bir işlem yapamamışlar anneme. İlgilenememişler yani, herhangi tomografi çekilecekken, serum takılacakken bir şey yapmamışlar. Sadece monitöre bağlamışlar ve çok korkmuştum yani. Bu olay benim aklımı başıma getirdi. Ben annemi bırakamam. Yani iç dökmeli bir video oldu ve duygulandım. Çünkü arkadaşlar 3391 kilometre filmini izledim. Kızın bir anda hayatı mahvoluyor. İlk başlarda şöyle düşünüyorsunuz. Ne güzel ailesi var. Bu kız çok şanslı. Gözü yükseklerde. Ne yapacak bu sevgili falan. Sonra bir bakıyor işte annesi babası kazada ölmüş. Bundan dolayı. Bu yüzden de çok üzüldüm arkadaşlar. Benim de sadece annem var. Neyse. Öyle yani. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Böyle bir ev tuttum. Evde 10.000 takipçiye ulaştım. Yani burada olsam da bence 10.000 takipçiye ulaşırdım. Çünkü kendi kendine yükseliyordu. Orada video çektim diye yükselmedi yani. Olsun arkadaşlar. İç dökmeli bir video. Diğer odaları da temizleyince göstereceğim. Zaten burası yeterince eski ve dağınık. Diğer odalara geldiğinde şoka uğrarsınız. Bir şeyden bahsedeceğim. Biz mesela annemle çok hayal kuruyoruz ve genelde ben hayal kuruyorum. Böyle bir ev alınca evi nasıl yerleştireceğimden, nasıl dekore edeceğimden falan bahsediyorum. Mesela bir ev alınca mesela buradaki eşyaları hani belki yeni eşyalar gerekir. Buradaki eşyaları belki balkona koyabilirim.
Veya böyle çok büyük bir ev istiyorum yani. Çok lüks yani, ne yapacağım bilmiyorum. Tabii her şey adım adım. İnşallah hayalim gerçek olur. Yani bodrumu olan, otoparkı olan. Yani ben bunlardan önceden de bahsetmiştim. Yani balkonu olan, balkonda demirleri çok sık olur. Çünkü paşam gidip uçup atlayıp düşmesin diye. Yani böyle çok detaylı düşünüyorum. Çok hayal kuruyorum arkadaşlar. Kendi keyfime göre dekore etmek isterim. Mesela burada en çok sık severek kullandığım eşyalarımı götürürüm. Çünkü burası bir istifçinin evi gibi. Yani burada çok fazla, çok sık eşya var yani. Yani önemli olanları götürürüz arkadaşlar oraya. Ve sevdiklerimi, önemli bir kıymeti olanları yani. Bütün eşyalarımı götürmem. Çünkü minimal bir ev istiyorum. Yani çok az eşyalı, az öz bir eşyalı ev istiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı. Şöyle benim bir hayalim var. Yurt dışına taşınıp bir ev alıp o evi dekore etme fikrim de var. Yani ben yurt dışını aklımdan çıkartamıyorum. Yurt dışına böyle Avrupa'ya gitmek istiyorum ama İngilizce konuşulan, ana dili İngilizce olan bir yere gitmek istiyorum. Bundan dolayı da İngilizcemi geliştirme çalışmaları aşamasındayım. <laughs> Ama yani zor öğreniyorum ve benim bu konuşmama ana dilim Türkçe ve sadece Türkçe biliyorum ve el alem beni yabancı sanıyor. Diyorum ki ben tek Türkçe biliyorum. <laughs> Bu şekilde yani. Yani oraya taşınmak istiyorum. Sonra ama buradan da ev almak istiyorum. Yani buradan da kendime ait bir evim olsun istiyorum. Yurt dışına, Avrupa'ya gitmek istiyorum. Londra, İngiltere falan. Ama İngilizce olan bir yere. Yani yoruma yazın arkadaşlar yani. Buradan da bir ev alınca mesela evimi dekore etmek isterim. Veya yurt dışına gidip hani hem çifte vatandaş da olmak isterim. Hatta çifte vatandaş olmayı daha çok isteyebilirim. Sonuçta Türkiye'de doğdum. Türkiye'de büyüdüm. Yani burayı da hani aman deyip böyle yapmak olmaz. Hani Türk vatandaşıyım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu şekilde yani. Çifte vatandaş olmak isterdim. Ya ev alıp dekore etmek böyle. Mesela boy aynam, dolaplı boy aynalarına çok imreniyorum arkadaşlar. Hani böyle dolaplı oluyor ya, açıyorsun işte içinde dolaplar var. Zamanında 100 TL'ydi, almamıştım. Şu an onu almak istiyorum mesela ama bulamıyorum bu sefer de. Hiç önüme gelmedi. Ve olsa da zaten 1000'den aşağı olmaz. Ya öyle bir boy aynası almak istiyorum. Hani böyle çerçeve gibi böyle yerde dimdik duruyor böyle boy aynası ve kapağını açıyorsun, böyle kapatıyorsun ve içi dolaplı. Ondan almak istiyorum, böyle evimi dekore etmek. İnşallah bir gün hayallerim gerçek olur. Aşklarım, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.